Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Yine kıyafet koduyla geldim. Ama bu sefer hem kız hem boy. Boy ne demek? Erkek. İlk kıyafetlerimizi çıkaralım. İlk er- erkekten başlayayım bu sefer. Söylüyorum. Burada iki tane saç geliyor. Değişik değişik. Şunu da çıkaralım. Hemen. seksen bir otuz yedi. Bundan başlayalım. seksen bir ay otuz yedi. Yine otuz yedi. Sonra yetmiş beş seksen yedi. altmış üç kırk altı. Ay ne diyorum ya. Evet, şimdi ben çok güzel. Ama bebek şey gibi. Evet, devam edelim. Bekleyin. Aa, hatırlayayım. He, şimdi devamını söylüyorum. Ee, ay neydi kız? Heh, şimdi hatırladım. altmış üç kırk altı altmış sekiz doksan bir seksen dört doksan bir seksen dört. Bu kadar. Devamı. Ama gerçekten bebek gibi değil mi? Arkaya bak. <laughs> Çok komik. Şimdi devamını söylüyorum. Ay devamını söylüyorum diyorum. İşte devam ediyorum. altmış doksan dokuz elli altı kırk iki on beş. Evet. Bize bir saç geliyor diyecektim. Şapka geldi. Şapkamıza tık. Şimdi saç gelecek ve bir tane daha saç gelecek. Biliyorum. seksen dört. İlk kırmızı saçı göstereyim. doksan altı altmış altı otuz bir doksan yedi. Evet. Beni gene biri aldı. Bak yeter, beni almayın. Gerçekten burada yapacağım. Buraya gelmezler belki. Bakın kırmızı saçımız geldi. Sonuncuyu söylüyorum erkekte. Bu da siyah saç, o gelecek. on kırk yedi yirmi beş kırk yedi yedi altı yüz elli iki. Evet. Siyah geldi, biliyordum. Evet. Erkek için yüzümüzü de yapalım. Buydu. Hatırlıyorum. Onun kodunu unuttuğum için direkt koydum. Şimdi fotoğraf çekelim. Kapak fotoğrafı yaparım. Şöyle çekelim. Hemen fotoğraf, yakalamalar. Bir tane de böyle çekeyim dedim. Tamam. Şimdi sıra kıza geçti. Aslında bunu sevgili gibi yapacaktım. Ama sonra dedim ki kızı başka yapayım. Şimdi kıza geçelim. Evet, hemen bunları çıkarıyorum. Çıktı mı? Hemen şunları da çıkaralım. Saç. Bir sağ bir sol bir aldım. He, bir de size bu videoda boş kafa nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Bilenler biliyor ama bilmeyenler için göstereceğim. on bir, otuz beş, kırk bir, elli beş, sıfır seksen üç. Evet. Bazen yanlış söylediğimde kimlik hata veriyor arkadaşlar. Lütfen kızmayın. Şimdi sırada altmış iki, otuz sekiz, elli üç, dokuz, dokuz, doksan üç, bir. dokuz, dokuz, dokuz. Bak hata veriyor. Yanlış mı söyledim ya? Bir kontrol edeyim. otuz sekiz, elli üç, dokuz. Yani bunu bilmiyorum yani. Doğru söyledim bence. Tam devamını söyleyeyim. Başka bir şey. kırk altı, doksan, yirmi dört, yirmi altı, yirmi altı, yirmi dört, yirmi altı, seksen dokuz, doksan dokuz. Ya buna kimlik hata derse sizin için başka kıyafet bulacağım. He. Bakıyorum. Heh, tamam. yüz Robux'luk bir şey geldi. Şu anda kaç Robux? yüz doksan beş Robux. Ne geldi? Arkama kuyruk geldi. Ay galiba bebek kuracağım yine. Evet, son iki tane kaldı, onları da söyleyeyim. seksen beş, otuz altı, on üç, on bir, altı, iki. on bir, altı, iki. Üst geldi. Ya bu ne ya?
Allah'ım ya. Devamını söylüyorum. seksen dokuz seksen dokuz elli sekiz elli sekiz üç bir doksan dört şöyle doksan dört elli dört. Alt mı gelecek ya da hiçbir şey gelmeyecek. Oo, bu üstümdeki bir Robux'muş. Ya sıfır Robux yapın ne olacak? Fakirim mi? Fakirim mi değilim mi? Belli değil maalesef. Altın da güzel. Bence güzel. Ama saç yok. Saç olmadığı için saçı kendimiz yapalım. Ee, siyah mı yapsam pembe mi? Bence buna siyah yakışır. İkisini de bir din- deneyelim. Lütfen bekleyin. Ama bekleyemiyorum biliyor musun? Heh. Aşağılara indim. Bak şöyle bir siyah mesela. Şöyle bir şey. Bu yakıştı. Yüz de yapalım buna. Hemen. Hemen. Yüz ne olsun? Aşağılara in. Yüzde pembik seçelim bari. Çok fazla pembe olacak. Olsun. Ha, bu olsun. Bak bu çok güzel. Bu benim favorim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz okula geç kalacağız. Hemen bundan sonra fotoğraf çekeceğiz. Sonra ne yapalım? Heh, hatırladım. Boş kafayı gö- gösterecektim size. Arkadaşlar ben boş kafayı çok seviyorum. Arada sırada bazı videolarımda yapacağım. Şu kıyaf kıyafet diyorum bak. He bak bu da geldiğine göre çok güzel oldu. Hemen şuraya geçip fotoğrafımızı çekilelim. Hemen yakalamalar. Yakalamalar etkin. Bir tane böyle çektim. Bir tane de şöyle çekelim. Heh, oldu. Şimdi size boş kafayı göstereceğim. Şunu şuradan bitsin. Bakayım müzik açılıyor mu? Ses çalmıyor. Neyse en son ben size bir müzik patlatırım. Açarım yani. Bakın şimdi boş kafa nasıl yapılıyor biliyor musun? İlk şuradan full göstereyim. Tamam durun hemen. Bakın şuraya giriyorsunuz. Göstereyim orayı. Tam buraya giriyorsunuz. Buradan da buraya giriyorsunuz. Ama bakın şimdi. Asıl burada şey oluyor. Buraya giriyorsunuz, az bekliyorsunuz.
Hı, bunu bir de söyleyeyim ben. Şimdi ben bunları seçmek istemiyorum. Mesela şunu söyleyeyim. Benim saçımın rengi şu anda ne? Siyah. O yüzden siyah boş kafa seçeceğim buradan. Bakın siyah böyle bir şey var. Tam yine gösterelim. Şöyle siyah böyle boş. Onu saçınızın rengine seçeceksiniz. Siyah yapayım. Durun şu yüzü bir çıkarayım arkadaşlar. Hemen. Saçın siyahsa bunu alın. Ama saçınız başka renkse bakın boş oldu saçım. Ay boş oldu saçım diyorum. Bakın şimdi kafama. Ay durun, bu renk olmadı. Başka renk seçelim. Her zamankinden seçeyim. Hemen. Hemen açılmıyor. Koluma tak kelepçe. Evet, bekliyoruz açılmasını arkadaşlar. Bismillah. Ya gene mi ya gene mi? Banka patladı. Bakın bunu deneyelim. Bu böyle oluyor arkadaşlar. Hemen göstereyim. Sonra size şarkı patlatacaktım. Şimdi buraya girdim. Azıcık daha bekleyeceğiz. Oo, sabah olduk be. Hadi. Hiçbir şey bulunamadı. Sanki bir şey yazdım. Neyse arkadaşlar. Şimdi iki dakika burada bekleyin, size bir şarkı patlatacağım. Ama en sevdiğim şarkı. Arkadaşlar çok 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 özür dilerim. Size şimdi şarkıyı açacağım. Bakayım, hemen açayım. O da açılmıyor. Arkadaşlar şey ben yanlışlıkla oyundan çıktım. Yani sakıncası yoksa çok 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 sizden özür diliyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Öptüm. Bay bay. Bir sonraki videoda hiç böyle bir şey olmayacak. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.